Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, aramızda yeni arkadaşlarımız var. Yeni arkadaşlarımız, sen önüne bak önüne.
Ya Yiğit önüne bak Allah için.
Şimdi güneş yeni arkadaşlarımız da hoş geldiler. Bugün bu arada biz kızlar olarak sanırım sayıca sizden üstünüz bile herhalde.
Yok yok o, o kadar değil.
Aa, ya.
O kadar değil. <laughs> Oo.
Erkekler sesinizi çıkarın.
<laughs>
Bugün aslında Abdullah'ın turu ve Abdullah bilirsiniz ki kebapçıya götürürdü.
Kebapçı yapmıyoruz.
Ama maalesef Ramazan'dan dolayı kendisi de çok üzülerek e, kahveciye götürdü.
Maalesef kahveciye gidiyoruz.
Hatta marshmallow falan ısmarlayacak.
Ya normalde benim klasiktir zaten. Ben her zaman kebapçıya giderim. Bunu herkes biliyor. Ama Ramazan olduğundan dolayı dedik hani herkes zaten iftardan geliyor, yemekten geliyor vesaire. Yemeğin üstüne kahvemizi içelim diye düşündük.
Ben eve gidiyorum o zaman. Ben ondan geldim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarışımız yaklaşıyor. Biz performans turlarımıza başladık. Yarış ekibimiz aşağı yukarı şu an netleşti gibi bir şey. Ama aranızda halen düşünüp de acaba mı, yapsam mı, yapmasam mı diyenler Hakan arkadaşımızla bağlantıya geçsinler. Yapsam mı, yapmasam mı demeyin, sonra pişman olursunuz. O yüzden öncelikle bir Hakan'la konuşmanızı tavsiye ederim. Ee, performans sürüşlerimizi cuma günleri yapıyoruz. Yine burada toplanıyoruz. O konuda da bilginiz olsun. Ee, otel rezervasyonlarımız hala devam ediyor. Otelimize katılabilmek için yarışçı olmanıza gerek yok. Destek ekibimizde de olabilirsiniz. O konuyla ilgili de bana yine özelden ulaşabilirsiniz.
Rotayı bilmiyorum. <laughs> Rota sürpriz bugün.
Hakan, Hakan, rota, rota hakkında.
Anı yaşayın. Rota bilgisi vermiyoruz.
Efendim?
Gezeceğiz. Bugün rotayı biraz uzatmayı düşünüyoruz. Sürpriz olsun. Hava güzel.
iki yüz yirmi kilometre. Fotoğraf çekildik. Rota Alanya.
Fotoğraf alındı mı?
Ayşegül abla telefona bir fotoğraf çekelim.
Hayır, fotoğraf aldık çıkalım.
Apo. Safları sıklaştırın. Ya şu Ronay ne içiyor ya? Gel. sıfır bir.
Hazır burada Demirspor'da varken.
Geçiyorum. Geçiyorum. Sen yarışmıyor musun Ahmet?
Ahmet seni de bekliyoruz.
Daha e, karar veremedim.
Ya bak ben, beni bile
Karar ver artık. Artık, artık geç kalma.
Karar verdim de.
beni bile soktular ya.
Açık ve net. Ben bugün yancıyım.
Muhammed abi, motor da aynı anda çalıştı ya. Sen bir şey yaptın sana.
Ya sen kardeşim bir şey.
Evet. Ta, ta kendileri. Evet burada mısın? Tamam.
Aynen. Artçıyız bugün.
Artçıyız adam bugün.
Bugün artçıyız.
Bugün evet.
<laughs> Arkadan geleceğiz.
Artçılık nasıl yapılır görsün arkadaşlar. <laughs> Çok iddialı oldu.
İhtiyaç var mı yol kesmeye?
Beraber miyiz? Hep beraber. Tamam o zaman.
Buradan araçlar geçiyor.
Merhaba. Eyvallah. Evet, Konyaaltı Beach'e mekana geldik. Bugün buradayız.
Erittik, yediklerimizi erittik.
yirmi kilometrelik yolculuğumuz sona ermiştir. Ee, arkadaşlar teşekkür ediyoruz. <laughs> Yoruldunuz herhalde.
Zamandır yeni gelenler falan vesaire.
Evet Ronay, teşekkür ederiz. Getirdin bizi buraya sap, sap salim.
Rica ederim. Her zaman.
Ne demek, her zaman diyorsun.
Her zaman.
Canımız çıktı. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Diyorum size.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Olmaz. Ben neredeyim?
Bu böyle olmaz diyorum her seferinde, dinlemiyorsunuz beni.
Çok çok mu uzun oldu?
Evet.
Gayet keyifli. Kısa bir turdu.
Kısacık. yirmi, yirmi kilometrecik.
Kısacık. yirmi kilometrecik.
Yiğit'e kızmıştık yirmi yaptı diye, hatırlıyor musunuz?
Evet, evet. Aynı, aynı yoldu değil mi? Aynısıydı.
Evet hemşerim, nasıldı?
Tur güzeldi. Bu sefer uzun oldu. Güzel oldu, yani.
Uzun oldu, güzel oldu değil mi?
Keşke daha uzun olsa.
<laughs>
Biz uzun.
Bilerek uzattınız değil mi? Ben yorulmuşum zaten.
Dinlen diye, dinlen diye. Dinlenmedin mi?
Ya Yani biraz
devam etmiyoruz mu?
adam işte adam ya.
Daha devam etmiyoruz mu?
Antalya'dan çıkacağız yani. Biraz daha gidersek tamam yani.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Evet. E, Dolunay. Denizin üstünde çok güzel bir görüntü bırakıyor.
Evet. Yine buradayız.
evet, Kaptan.
on numara havada yirmi kilometrelik bir salı turu yaptık. Doğaya da girdik, deniz kenarına da geldik. Her yer bizimdi bugün.
Her yerden gittik.
Her yer bugün Bisiklet yolunu yaklaşık altı yedi kilometresini tek sıra halinde otuz beş kişi kullanarak geldik.
Bisiklet yolunda da sürdük. Evet. Evet.
Gayet iyi.
Mekan, mekan hakkında bilgi alayım.
Mekan on numara, işletme süper. Bize özel yirmi e, konuşamadım. <laughs> yüzde on indirimimiz var.
yüzde on indirim var.
Kasada BIKE Antalya indirimi dediğin zaman uygulanacaktır.
Tipimizden belli olur diye düşünüyorum. <laughs>
Olmayanlar da belki olabilir.
Tamam.
Arkadaşlar.
Sen burada mı kalıyorsun?
Ee, Bir saniye.
tamam.
Arkadaşlar. Kahve alırken BIKE Antalya diye belirtirseniz yüzde on bize özel indirim var. Onu belirtmeniz gerekiyor.
Bağırırsak yüzde yirmi oluyor mu?
Hayır, biz kendimiz şöyle gösterelim.
Tamam.
Ben iki dakika sen de durabilir miyim ya?
Merhabalar. Merhaba. Kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba, merhaba.
Gel birader. Abi çocuğu var ya, verelim Allah aşkına ya.
Sen bize Bodrum'a kadar götürdün getirdin değil mi sen bunu?
Abi sen ne diyorsun ya? Ben, beni bıktırdı ya.
Şu an kayıt altındasın.
Beni bıktırdı ya. Abi bir de, bir de ekürüsü bu, ekürüsü bu bu. İkisi var ya, ikisi, var ya.
İkisi birden.
Ya ben otuz yedi yaşında adamım, ben küstüm bunlara ya.
Küstü, küstürdüler mi?
Bıktırdılar beni ya bak.
yedi yüz kilometre yol gitmiş limana.
Bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok. Kamera çekmiyor.
Aynen buraya kestik onu.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Yapmadım, yapacağım.
İndirimimiz varmış.
Başka bir isteğiniz var mı?
İndirim candır. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sıcak olduğu için e, ister istemez ateş gibi.
Afiyet olsun. İbo afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Herkesi bekliyoruz.
Bu sefer kaçırdım.
Arkadaşlar
Evet.
minik bir dikkatinizi çekeceğim.
Dikkat dikkat.
Arkadaşımız Başar, Bike Antalya formasıyla girmiş olduğu üniversiteler arası M T B yarışında kaçıncı oldu? Dördüncü oldu. Kendisini tebrik ediyoruz.
Bravo. Bravo.
Bravo Başar. Adam adam hadi hakkını veriyor. Nerede o Arif?
Arif orada.
Evet.
Bir de yeni M T B kullanmaya başladı yol bisikletinden yani.
Evet, aynen. Bu da bizden küçük bir armağan, sana hatıra olarak kalsın. Güle güle kullan.
Bravo.
Neymiş o bakalım bakalım bir görelim neymiş.
Aa, aç bak, merak ediyorum.
<laughs>
Ver ben kahveyi tutarım ben. Bir iPhone on beş Pro Max.
Oo, çok güzel bir hatıra. Acera dokuzlu set alacaktık.
Hı?
A- Acera. Arka aktarıcı aldık. Dedim olmaz bu olsun dedim yani.
Sayesinde diyorsun ya. Yoksa yoksa diyorsun gelmez diyorsun.
Tabii tabii. Yoksa beni biliyorsun ha, ben de yalan olmaz yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun size de.
Evet. Karanlıkta kalmışsınız, göremedim sizi.
Gözde bir şey olmaz değil mi? Helal olsun dayı.
Çok acıdı mı kız? Bir şey olmaz. Tamam, telefonunu kurtardım. Şu an o daha iyi. Daha önemli o. Ben yanabilirim, telefon yanmadan şu an.
Ben yandım.
Sen öyle alıştın.